beş dakika dinliyoruz ve ben gidiyorum. İyi dinlemeler. Bu şarkı benden size gelsin. <coughs> beş dakika. beş dakika müzik çalacağım, başka değil.
Güzel gözüm benim dönsün artık bana, koklarım son defa. Çık gel canımın içi.
Bir gün gelip sorsan kim bilir ha?
Bir gün gelip sorsan ki bana sigaran mı ben mi diye sigara derim. Sonra alınır gidersin. Ama sen bilmezsin ki o sigarada sen varsın. Tütünün yanına biraz da sen karışmışsın. Her gece biraz daha başımı döndürüyor ve biraz daha beni kendine bağlıyorsun.
Paketinin üzerine öldürür yazıyor.
Öldürür yazıyor. Diyorum ya ben de işte, tıpkı bir sigara gibisin. Seni her çekişimde biraz daha yaklaşıyorum ölüme. Biraz daha bağlanıyor ve biraz daha çekiyorum seni içime. Kokun onu andırıyor. Biraz tütün, biraz sen.
Duman.
Dumanını üflemek istemiyorum. Çünkü sen de karışıyorsun ardından.
Bütün dumanların içine.
Dumanımı verin bana, buluşacağım oğluna, kavuşayım yarime, seveyim doya doya. Gözlerim seni arar, beklerim o yolda. Özledim her şeyim, ölürüm be yoluna. O güzel gözlerin, o tatlı bakışın içime işledi, çok sevdim sevgilim.
Çok sevdim.
Sigaram benim için yanarken sen beni sigaran gibi yakıyordun. Tadını alamayınca bir kez daha, sonra bir daha ve tekrar. Her gün defalarca yeniden hesap sormadan, pes etmeden yanıyordum sana. Benim için yanan sigaram gibi adeta. Arada çekmediğim zamanlarım oluyordu sigaramı. Hani sen diyordun ya, sigaramdın ya. İçime çekmeden bırakınca doyamıyordum sana. Vazgeçemiyordum. Görüyor musun? Seni düşünürken dalıp çekemedim bak yine. Ama bitiyorsun, sönüyorsun. Son kez içime çekmeden gidiyorsun. Bekle biraz be sevdiğim, acelenle. Yoksa yine mi gideceksin başkalarının tuzaklarına? Sen kayıp gitme ellerimden diye sigaramı peş peşe yakıyorum anla. Gecelerce bekledim, hasret kaldı yüreğim, kokuna be Değiştim sevgili gittiğinden beri, koyamadım yerine, sevemedim kimseyi. Ama eninde sonunda bitiyorsun sen de. Biraz daha kal be canım içi. Bırakıp gitmenin sebebi ne? Az daha dur. Son kez. Son kez çekeyim seni içime.
Evet, bu kadardı. Bay bay.